Telefonunuzun, tabletinizin, bilgisayarınızın başına hoş geldiniz. Bugün size benim kendi köyümden, Yeni Muhacirköy Keşan'dan sesleniyorum. Burası benim çocukluğumun her yazının geçtiği ev. Bu benim anneannemin bastonu. <laughs> Böyle güzel bir yerdeyim. Şu anda size bunu anlatırken bir karşımda manzara var ki sormayın, dillere destan. Bugün konumuz retinol. Ufak bir aslında retinol ile ilgili bilgi paylaştım. Onun altına çok yorum geldi, çok DM'den soru geldi. Hemen bunu kullanalım dedik. Demek ki merak ediliyor. Retinol ile ilgili temel olarak bilmeniz gerekenleri anlatacağım bugün. Şimdi retinol dediğimiz madde, yani retinoidler aslında bir ana başlık. A vitamininin türevleri demek. Ve bunun altında farklı farklı moleküller var. Retinil, retinol, retinal, retinoik asit, oral olarak kullandığımız, ağızdan aldığımız izotretinoin gibi böyle güçleri değişen farklı molekül formları. A vitamininin deriveleri bunlar. Peki biz ne için kullanıyoruz? Hem ağızdan alıyoruz hem sürüyoruz. Ne için kullanıyoruz? Aslında retinoidlerin asıl amacı bizim cildimizin yenilenme, yani ölü hücrelerin atılıp yeni hücreler üretilmesinin hızlandırılması ile ilgili bir mekanizması var. Bu ne işe yarıyor? Öncelikle ince ince kırışıklıklarınız üzerinden çalışıyor ve ince kırışıklıkların oluşmasını engellemek üzerine, yine cildinizi daha gergin göstermek üzerine çalışıyor. Sebum salgısıyla ilgisi oluyor. Sebum salgınızı düzenlemekle ilgili bir mekanizması var. Dolayısıyla biz dermatologlar bunları akne tedavisinde de kullanıyoruz. Aynı zamanda güzel bir özelliği daha var. Kolajen sentezinizi de tetikliyor bu retinoidler ve dolayısıyla aslında cildinizin daha gergin, daha kırışıksız, daha pürüzsüz görünmesiyle ilgili kullandığımız moleküller retinoidler. Peki bunu söyleyince şöyle anlaşılmasın çünkü bu çok geliyor bana. Hocam ben işte botoks yaptıramıyorum, dolgu yaptıramıyorum, böyle kozmetik işlemlere başvuramıyorum. Bana bir krem söyleyin, şöyle cildimdeki kırışıklıkları açsın. Tabii ki böyle bir krem yok, böyle bir molekül de yok. Eğer böyle moleküller olsaydı zaten botoksun, dolgunun kozmetikte hiçbir yeri olmazdı. Bunlara klinik işlemler lazım. Belki bizim cihazlarla müdahale etmemiz gerekiyor. Lazerlerle, altın iğnelerle müdahale etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ince kırışıklıklarımı açacak dediğimiz bir yöntem yok. Kremler bizim cildimizin kalitesiyle ilgili, yani uzun vadede kullanacağımız kalitesiyle ilgili, hatta cildimiz 20 yaşında başlıyorsak 30 yaşa, 30 yaşında başlıyorsak 40 yaşımıza yaptığımız yatırımlar. Kremlerin etkileri çok uzun vadede çıkar. Aslında size kanıtlayabilmemin yolu şöyle olur. 20 yaşında kullanmayın derim, 30 yaşında bir size kendinizi gösteririm. Bir de üzerine 20 yaşında kullandırmaya başlayıp 30 yaşında kendinizi gösteririm. Yani keşke bunu size kanıtlayabilsem. Bunun üzerine yapılan tabii ki çalışmalar var. Biz bu çalışmalardan yola çıkarak böyle bilgiler veriyoruz size. Ama dediğim gibi kremler, özellikle de retinoidler uzun vadede sonuç alacağınız, yani ne kadar diyelim, en azından, yani ben cildimde bir parlama etkisi görmek istiyorum dediğinizde en az 2-3 ay kullanacağınız tedavilerdir. Bunun gibi aynı şekilde biz akne tedavisinde de İster ağızdan olsun, ister sürme olsun verdiğimiz retinoidleri muhakkak hastaları 2 hafta sonra kontrole çağırırız. Bu 2 hafta kullanım sırasında alevlenmeler, çünkü cildin dediğim gibi tabakalar halinde, gözle görülmeyecek tabakalar halinde yenilenmesi hızlandığı için bazen de siz gözle de görürsünüz o soyulmayı. 2 ay sonrasında kontrole çağırıyoruz ki bir 8 haftayı en azından geçirmiş olalım diye. Dolayısıyla eğer anti-aging olarak biz retinoid kullanacaksak en azından 8 hafta 12 hafta kullanmış olmalıyız ki retinoidin sonucunu görelim. Şimdi şöyle bir temel olarak bahsettik retinoidlerden. Peki bu retinoidleri biz kremler içerisinde nasıl buluyoruz? %0.2 ile %0.5 oranlarında çeşitli yoğunluklarda retinoidler var. Retinoidler zaten çok düşük oranlarda kullandığımız için kremlerin içerisinde de farkındaysanız binde 3, binde 5 gibi oranlarla bize düşük oranlarda geliyor. Aslında retinoidleri biz kimyasal peelinglerde, kliniklerde de kullanıyoruz ama orada hep söylediğim, hep anlattığım bizimkiler çok daha yoğun. 20 kat, 100 kat yoğunlaştırılmış formlarını kullanıyoruz. Evde sürdüğümüz kremler bu ölçülerde oluyor. Serum şeklinde ya da krem şeklinde kullanabiliyoruz. Serum şeklinde gördüklerimiz, ben her zaman bu serumla krem arasındaki fark nedir gibi sorular alıyorum. Serum şeklinde gördüğümüz içerikler her zaman ciltten daha iyi emilen, daha yoğun içeriklerdir. Dolayısıyla da siz de bunu zaten üretim teknolojisi şeklinde fiyatlandırmada görüyorsunuz. Serum şeklinde gördükleriniz biraz daha tabii ki maliyetli oluyor. Krem şeklinde gördükleriniz biraz daha düşük olabiliyor. Bir de tabii ki eğer krem formunda içeriğinde daha yoğun içerikler başka içeriklerde barındırıyorsa eşit fiyatlarda da görebilirsiniz. Ama temel olarak mantık serum şeklinde olanın daha iyi emilmesi oluyor. Bunları da söyledikten sonra retinoik asit nasıl kullanılır buraya gelelim. Neden buna geliyorum? Çünkü biz retinoik asiti verdikten sonra hastalara herhangi bir nedenle anti-aging ya da akne tedavisi, komedon tedavisi, gözenek tedavisi, bunun için verdikten sonra hasta bize bir hafta sonra, 2 hafta sonra geliyor ya da gelmiyor. Tamamen tedavisini bırakıyor. Geldiği zaman da ne diyor? İşte hocam diyor benim kızarıklığım oldu, yanmam, batmam, hassasiyetim oldu, kullanamadım. Evet, retinoidler ciltte hassasiyet, kızarıklık yapan, dolayısıyla da kullanmamızda biraz özen isteyen moleküller. Peki ben neler yapabilirim? Benim retinoid kullanırken hassasiyetim gelişsin istemiyorum. Ben neler yapabilirim? Bunun için çeşitli teknikler var. Öncelikle cildimizin iyi nemlendirilmiş olması çok önemli. Altta yatan bir egzama varsa cildinizde, yağlı egzama, kontak egzama, yani bizim bir şeylere alerjik reaksiyonlarımız varsa mutlaka egzamanızın tedavi edilmiş olması lazım. Egzamalı, rozasealı, kızarık ciltlere hiçbir zaman ben retinoid önermiyorum ya da muhakkak kullanacaksanız da doktor kontrolünde çok kontrollü bir şekilde kullanmanız gerekir. Öncelikle bunların tedavi edilmiş olması gerekiyor. Yine kuru bir cildiniz olmaması gerekiyor. Kuru cilt her zaman reaksiyon vermeye daha müsaittir. Bu nedenle de kuru olmaması gerekiyor cildinizin. Nemlendirilmiş olması gerekiyor. Bu konuda ben o yüzden öncelikle eğer kuru cildiniz varsa da retinoid kullanacaksanız muhakkak öncesinde nemlendirici sürmüş olmanız gerektiğini hatırlatıyorum hastalarıma.
Peki bunun dışında neler yapabilirim? Öncelikle retinoidlere başlarken haftada 2 şeklinde ya da 2 gün bırak 1 gün kullan, 2 gün bırak 1 gün kullan, 3 gün bırak 1 gün kullan şeklinde başlamanızı öneriyorum. Yani ne demek? Ben pazartesi günü kullandım, salı, çarşamba, perşembe boş, cuma günü kullandım, cumartesi, pazar, pazartesi boş şeklinde ya da 2 gün ara verip 1 gün kullanarak başlayabilirsiniz. Daha sonra hassasiyet gelişmedikçe bunu bir gün kullan, bir gün bırak, hatta her gece şeklinde evriltebilirsiniz. Yine aynı şekilde kısa kontaklar yapabiliriz. O ne demek? Yani mesela gece akşam hava karardıktan sonra yatacağım mesela 9'da sürdüm, 9 çeyrekte yıkadım. 3 gün bu şekilde 15 dakika. Sonra yarım saate çıkıyorum. 9'da sürdüm, 9.30'da yıkadım. Bu şekilde yaklaşık 2-3 saatlik bekletmelere kadar 3 günlük aralarla bunu yükselterek daha sonrasında bir sabah gece yatarken sürdüm, sabah yıkadım şeklinde de kullanmaya kadar, yani cildimizi her ikisinde de farkındaysanız alıştıra alıştıra gitmek şeklinde kullanabiliriz. Yine retinoid kullanımının en başında kullanırken miktar olarak da az miktarda kullanmamız gerekiyor. İlk başta biz bir mercimek, iki mercimek gibi anlatıyoruz. Pıt pıt elinize dokundurup o retinoidi tüm yüzünüze yaymak şeklinde. Daha sonra bu miktar bir miktar arttırılabilir. Zaten çok fazla büyük oranlara ihtiyacınız yok retinoidde. Çok ince bir tabaka şeklinde sürmeniz yeterli. Ama ilk başta mutlaka küçük bir ya da iki mercimek tanesi şeklinde başlamanız önemli. Bu bir mercimeği ya da iki mercimeği yüzünüz ve boynunuza yaymanızı istiyoruz. Boynunuzu unutmayın diye her seferinde ben altını çizerek güneş koruyucuda olduğu gibi tüm kremlerde söylüyorum. Dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de retinoidi ilk kullandığımızda yüzümüzün en ince bölgelerine getirmemek. Daha yağlı bölgelerde daha az reaksiyon verecektir bize. Bu ne demek? Yine ilk sürümlerimde muhakkak göz çevresi ve burun kenarları, dudak etrafımızın cildimizle birleştiği noktalara, dudak köşelerimize getirmeden sürmeye özen gösterirsek yine reaksiyonları azaltabiliriz diye düşünüyorum. Retinoidlerin yazın kullanımı konusunda da çok fazla soru var. Yazın retinoid kullanılır mı? Aslında bu soru şuradan geliyor. Biz güneşle hassasiyetimiz artıyor. O zaman yazın kullanabilecek miyiz bu retinoidleri? Aslında aynı soru kışın da var farkındaysanız. Kışın da rüzgar, soğuk hava derken yüzümüz çatlıyor, kuruyor. Yazın da aslında güneş etkisiyle kuruyoruz. Ama tabii ki güneş bir tık daha hassasiyetimizi arttırdığı için ben bu soruyu da anlıyorum. Dolayısıyla cevabım evet, retinoidleri tabii ki yazında kullanabiliriz. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bir, kuru olmamamıza, nemlendiricimize çok özen göstermemiz gerekiyor. İki, güneş kremimize çok özen göstermemiz gerekiyor ki güneşle bir hassasiyetimiz oluşmasın, retinoidlerin herhangi bir sıkıntısı oluşmasın diye. Güneş kremimizi gündüz zaten 3 saatte bir yeniledikten sonra gece yatarken retinol sürmemize hiçbir sakınca yok. Eğer zaten cildimiz bunu tolere ediyorsa biz Sıkıntı yaşamayacaksınız. Bir sıkıntı yaşayabilirim hissiyatınız varsa da, daha hassas bir cildiniz varsa da muhakkak önce nemlendirmek, sonrasında retinol kullanmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü şöyle bir etkileşim var nemlendiriciyle arasında. Bir toprak düşünün, saksıda bir toprak düşünün. Kurumuş, çatlamış, sıcağın altında kalmış böyle çatır çutur çöl gibi bir toprak. Oraya su döktüğünüz zaman, suyu bir anda döktüğünüz zaman suyun bir anda toprak tarafından kabul edilmediğini görüyorsunuz. Ama daha nemli, daha normal, tamamen suyla dolu bir topraktan bahsetmiyorum. Ama daha normal nemde bir toprağa su döktüğünüz zaman çok daha kolay bir şekilde entegre olur. Nemlendirici tam olarak bunu sağlar. Dolayısıyla ben hastalarıma hep bunu söylüyorum. Hocam önce şu mu nemlendirici mi sorusunun cevabı şu her neyse önce nemlendirici olsun. Çünkü nemli cilt her zaman ne verirseniz daha kolay entegre edecektir kendisine, daha kolay kabul edecektir. İkincisi ise nemli cildin toleransı yüksektir. Dolayısıyla da retinoide reaksiyon verme riski azalacaktır. Nemlendiriciyle kullanmak bu açıdan çok önemli. Şimdi nelerimiz var nemlendirici olarak, neler kullanabiliriz? Buradan hemen oraya bağlamak istiyorum. Çünkü saf olarak retinol serumlar kullanabilirsiniz ya da bunların nemlendiriciyle kombinlenmiş halleri var. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani dolayısıyla nemlendiriciyi önce sürdüm sonra retinoik asit sürdüm gibi bir durum da olmaz. Nemlendiriciyle de birlikte kullanabilirsiniz. Neler neler şöyle bir gözden geçirelim. La Roche'un retinol serumu var B3 ile bir kombine. Vichy'nin Lift Active serisinin retinol serumu çok çok güzel. Aynı şekilde Esthederm'in ya da Etat Pur'un retinol serumları var. Bunlar gayet güzel, sizi tatmin edecek içeriklere sahipler. Nemlendirici olarak baktığımda benim kendi kullandığım Neostrata'nın Skin Active serisinin retinol serisi var. Bu binde üçlük. Aynı şekilde SkinCeuticals'ın retinol kremi var. Esthederm'in retinol kremi var. Bunlar Ömer böyle buralara yerleştirdi. Bunu tek başıma çekiyorum ama Ömerciğim yerleştirdi. Teşekkür ederim. Bunlar her zaman önerdiğim retinol içerikler olacaktır. Bir de birlikte kullanımlar var. Retinolü şununla kombinleyebilir miyim? Çünkü retinol hassasiyetimizi arttırdı. Onunla işte reaksiyon verir mi gibi ürünler var. Soyucu yani peeling içerikli glikolik asit, mandelik asit, işte bunun gibi böyle içerikleri olan bazı alfa hidroksi asit, beta hidroksi asit maskeleriniz ya da kremleriniz var. Bunları biliyorum. Bunlarla birlikte kullanmak istediğinizde onlar da aynı etkiyi yapıyorlar aslında. Yine cildimizin ince çizgilerini açmak, kolajen sentezini arttırmak amaçlı kullanıyoruz. Bunlarla birlikte kullandığınızda ben haftada 2 gün onları kullanabileceğiniz ya da haftada bir gün onları, yani AHA, BHA'ları haftada bir gün kullanıp geriye kalan 6 gün retinolleri kullanabilmenizi öneriyorum birlikte kullanmak açısından. Çünkü onları da gece kullanmanız gerekiyor.
C vitamini ya da hyaluronik asitle kombinlemek istiyorsanız ki hyaluronik asit retinolü çok güzel alttan besleyen bir şey, az önce anlattığım mantıkla. C vitamini ya da hyaluronik asiti sabaha koyabilirsiniz. Yine renk açıcı bazı gece kullandığımız etken maddeler var. İşte arbutindir, niasinamiddir. Hani bunu geceye koymam gerekiyor hocam, gündüze koyamıyorum derseniz. Çünkü gece kremleri olduğunu biliyorum. Aslında mesela niasinamidi ben sabah da kullanabilirim ama leke kremleri genelde gece ürünleri olarak başka gece kullanılacak içeriklerle kombine olabiliyor. Leke kremiyle kullanmak istiyorum diyorsanız ben retinolü bir gece, leke kremi bir gece retinol şeklinde öneriyorum. Ancak içeriğine dikkat etmek lazım. Mesela traneksamik asit kremler ya da arbutin kremler, alfa arbutin kremler kullanıyorum. Niasinamid kullanıyorum. Yani tek başınaysa belki sabaha yerleştirebiliriz. Bunu bir dermatologla istişare etmekte fayda olabilir. Ama hocam bu gece kremi yazıyor üstünde, ben ne yapayım yol gösterin derseniz de dediğim gibi bir gece bir gece şeklinde dönüşümle kullanabilirsiniz. Retinoller hakkında başka sorunuz varsa ben genel olarak temel her şeyi açıklamaya çalıştım ama başka sorunuz varsa yorumlara lütfen yazın. Instagram'dan beklerim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.